Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım niyetler tutulsun. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayalım. Aldım, kabul ettim. Şu an mutlu bir dönem içerisindesin ama vicdanen sanki o kadar rahatsızsın ki ne yapacağını bilemiyorsun. İçinde saklamış olduğun bir sır olayın var ve bunu sanki gündem içerisinde çıktığı zaman mutluluğum elimden gidecek diye düşünüyorsun. Ve bu yüzden de kendinle ilgili o kadar çıkmaz sokağa girmişsin ki duygularınla ve ne yapacağını ne edeceğini bilemiyorsun. Ve bu sır sende olduğu müddetçe şu an dışarıyla ilgili hiçbir bağlantısı olmadığı gibi çok böyle candan sevdiğin, canım dediğin o kadar güzel bir arkadaşın var ki ister istemez bu içindeki sırrını o kişiye anlatmak için de sabırsızlıklar içerisinde kalıyorsun. Çünkü artık patlama noktasına gelmişsin. Ve bunu anlattığın zaman iki kişinin vermiş olduğu bu sırrı artık sırlıktan kalktığını sen de biliyorsun. Ve şu an korkular içerisindesin. Ben bunu ona anlattım ama peki o kişi benim mutluluğumla ilgili kölge olur mu? Ne kadar ben buna güvensem de acaba bu bana yapmış olduğu bir hatası ya da bir çıkarıyla karşı karşıya geldiğim zaman ben ona yok dediğimde bu beni silah şeklinde kullanır mı diye düşünüyorsun. O yüzden de bu sırrını artık otur, hayatındaki kişi üzerinde yavaş yavaş bunu o kadar güzel anlat ki ve bunu anlattığın zaman kendi vicdanlığını zaten o insan gördüğü zaman seni affedecek. Ve bu yüzden de isminde S olan, C olan bir kişi üzerinde yaşayacağın mutluluğun olduğu gibi kalp üzerinde de yaşayacağın bir sevincin var. İki vade vermiş. Bu iki vade içerisinde yaşayacağınız büyük bir mutluluğunuz olacak. Çünkü bu insan senin yükünü omuzuna aldığı gibi senin geçmişinle değil, gelecek üzerinde sanki tamam demiş. Ve o yüzden de bu kişi üzerinde yaşayacağın mutluluğun 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde olacak. Çok lafın sözün var ama bunları arka sıra aldığın gibi kulaklarında tıkayacaksın. Çünkü aydınlık yol sana açılmış ve güzel bir beraberle adım atacaksın. Her şey gönlünce olsun. Hoşça kalın.